Herkese merhaba, ben Gülşah. on yüz milyon Oje kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Oriflame el bakım ürünlerinden ve ojelerinden bahsedeceğim. Eğer merak ediyorsanız videomu sonuna kadar izleyin. İlk olarak Oriflame Swedish Spa Güzelleştirici El Bakım Seti ile başlayalım. Bu üç ürün bir set halinde bir arada satılıyor. Ürünlerin kullanım sırası şöyle. Birinci aşama rahatlatıcı ve temizleyici el bakım suyu. İkinci aşama ölü derileri arındıran peeling. Üçüncü aşama besleyici el kremi. Ürünleri sırayla kullanmaya başlıyorum. Her aşamada tırnak etlerime, parmak aralarıma ve bilek, bileklerime ürünleri iyice yediriyorum. Bu spa setini manikürünüzden önce de kullanabilirsiniz. Ojesiz kullanırsanız tırnaklarınıza da bakım yapmış olursunuz aynı zamanda. Setteki ürünlerin hepsini kullandıktan sonra elleriniz ve tırnak etleriniz yumuşacık oluyor. Formülündeki nane ile cildi tazeliyor. Set fiyatı otuz beş T L civarı. Bu bakımı haftada iki kere yaparak cildinizin soğuktan çatlamasını ve kurumasını engelleyebilirsiniz. Ben son derece memnun kaldım bu ürünlerden.
Oriflame Holiday Manikür Seti de bu tasarımıyla gönlümü çaldı. E, rengi ve desenleri çok hoş gerçekten. E, içeriği de bu şekilde. Gelelim ojelere. Oriflame The One ve Veryme oje serilerinden birkaçı var şu an elimde. E, The One Snowflake ile başlayalım. E, sedefli beyaz bir rengi var. Sürdüğünüzde tertemiz ve ışıl ışıl duruyor gerçekten. Ve işte iki kat uygulanmış halini görüyoruz burada. Oriflame Veryme Sparkle Nail Top Coat'lar. Ee, içinde yanar döner simler bulunan bir seri ve e, harika yansımaları var. Pırıl pırıl parlıyorlar. Ve son zamanlarda favori ojelerim arasına giren The One M Blue. E, tam bir turkuaz rengi. Gün ışığında çok güzel parlıyor. Kuruması hızlı. Tek kötü yanı e, çıkarırken tırnakları ve tırnak etlerini boyaması. Ancak e, bu tarz pigmente ojelerin genelinde bu sıkıntı e, meydana geliyor ne yazık ki. E, ben çok sevdim gerçekten. E, diğer farklı fotoğraflarına Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz ojelerin.
Oriflame Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na da destek veren bir firma. Bu konuda gerçekten takdir ve teşekkürü hak ediyor. İşte Oriflame'in de destek verdiği TEGEV çocuklarının çizdiği resimlerden oluşan Oriflame çantası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.